Cp Yem pahalı mı? Bir çuval yemle Cp Yem ortalama 5 TL pahalı. Bu fazladan ödediğiniz parayı kaliteyle size geri kazandırıyoruz. Hadi bir hesap yapalım. Bir dana 180 günde 24 çuval yem yer. 5 TL çarpı 24 çuval 120 TL fazladan para ödemiş olursunuz. Cp Yem kullanımıyla dana başına fazladan 200 gram canlı ağırlık elde etmiş olursunuz. 200 gram çarpı 180 gün. Ayda 6 kilogram, besi süresi sonunda da tam 36 kilogram cebinizde demektir. Kesim randımanını düşelim ki hesabımız netleşsin. Bu da 24 TL'den 480 TL dana başına ek kazanç demektir. 480 TL ek kazancınızdan 120 TL fazladan ödediğiniz parayı düştüğümüzde bir besi danasından 360 TL net kar elde edersiniz. 10 dananız varsa bu rakam tam 3600 TL olacaktır.
Daima kaliteyi ve verimliliği amaçlayan Cp Yem'le hem cebiniz hem yüzünüz gülsün.
Cp Yem kullanmak karlıdır.